Merhaba arkadaşlar. Ben SRC Aday Portal kanalından Gülay Hoca. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Son 3 haftadır video paylaşmadım. Çünkü bu süreçte hem YouTube'daki içerikleri hazırlıyor hem de yüz yüze SRC derslerinde adaylarla birebir çalışıyordum. Kanalda paylaştığım sorular aslında sınavı geçmeniz için yeterli. Yani videoların hepsini izlediğinizde hiçbir şey eksik kalmıyor. Buna emin olun. Arka planda ise sizler için daha detaylı ders videoları hazırlıyorum. Bu yüzden biraz sessizdim. Ama o sessizlik üretim sessizliğiydi arkadaşlar. Bugün yepyeni 20 soruluk bir testle karşınızdayım. Videoyu beğenip abone olmayı lütfen ihmal etmeyin arkadaşlar. Herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, ilk sorumuz geliyor. Aşağıdakilerden hangisi sigortanın genel prensiplerinden birisi değildir? A. Tazminat, B. Halefiyet, C. Azami iyi niyet, D. Evleviyet. Sorunun cevabına geçmeden önce arkadaşlar sigortanın temel prensipleri nelermiş onlardan bahsedelim. Sigortacılıkta her şeyin dayandığı bazı temel prensipler var arkadaşlar. Bu prensipler sigortayı hem adil hem de güvenilir hale getirir. Yani sigorta şirketiyle sigortalı arasındaki güvenin temelini oluşturur. Şimdi SRC sınavlarında karşımıza çıkmış bu temel prensipleri örnekler vererek açıklayalım. Önemli bir konudur. Bu konuyla ilgili sınavlarda karşınıza soru çıkar. Birinci sigorta prensibimiz mutlak iyi niyet prensibi. Bu prensipte dürüstlük kelimesi öne çıkıyor arkadaşlar. Sigorta işlemlerinde taraflar birbirine karşı dürüst olmalıdır. Sigortalı, sigorta şirketine risklerle ilgili tüm bilgileri eksiksiz ve doğru bir biçimde vermek zorundadır. Sigorta şirketi de poliçenin tüm şartlarını açıkça bildirmelidir. Örneğin bir kişi aracını kasko yaptırırken aracın geçmişte büyük bir kazaya karıştığını gizlerse bu prensip ihlal edilmiş olur. Hasar meydana geldiğinde sigorta şirketi tazminat ödemeyebilir. İkinci prensibimiz sigortalanabilir menfaat ilişkisi prensibi. Bir kişinin sigorta yaptırabilmesi için o şeyde menfaati yani bir çıkarının olması gerekir arkadaşlar. Yani kişi ancak zarar gördüğünde maddi olarak etkilenebileceği bir şeyi sigortalatabilir. Örneğin kendi aracını sigortalatabilirsin. Ancak komşunun aracını sigorta ettiremezsin. Çünkü o araçta sizin bir menfaatiniz yoktur. Rizikonun varlığı prensibi ise ilk önce riziko nedir onu tanımlayalım arkadaşlar. Çünkü bu da yine sınavda karşınıza çıkabilecek tanım sorularından biridir. Riziko, gerçekleşmesi kesin olmayan, gerçekleşmesi kesin olmakla birlikte ne zaman gerçekleşeceği belli olmayan, sigortalı ile sigortacının iradesi dışında meydana gelebilecek olay şeklinde tanımlanabilir. Yani sigorta bir risk, olası bir tehlike varsa anlam kazanır arkadaşlar. Sigortanın konusu risk ortadan kalktığında sigortanın da bir anlamı kalmaz.
Örneğin bir bina tamamen yandıktan sonra yangın sigortası yaptıramazsınız. Çünkü artık risk gerçekleşmiştir. Bir diğer prensibimiz yakın sebep prensibi. Bir hasarın hangi sebepten meydana geldiği belirlenirken en yakın ve gerçek neden dikkate alınır arkadaşlar. Bu prensip tazminat ödenip ödenmeyeceğini karar vermede çok çok önemlidir. Örneğin sigortalı aracınız selde sürüklenip kaza yaparsa hasarın nedeni seldir, kaza değil. Yani poliçede doğal afetler kapsam dışıysa sigortanız ödeme yapmayabilir. Beşinci prensibimiz tazminat prensibidir. Sigortanın amacı zarara uğrayan kişiyi eski mali durumuna geri getirmektir. Amacı ona kar ettirmek değildir arkadaşlar. Örneğin aracınızın değeri 500.000 TL ise sigorta en fazla gerçek zararı karşılar. Size 700.000 TL ödemez. Evet, altıncı prensibimiz rücu prensibi, halefiyet prensibi olarak da geçer ve önemli sigorta ilkelerinden biridir arkadaşlar. Bu prensiple ilgili sorular karşınıza çıkacaktır. Ne demek halefiyet prensibi? Sigorta şirketi hasarı ödedikten sonra zarara sebep olan kişiye karşı sigortalının yerine geçer, yani şirket ödediği tazminatı sorumlu taraftan geri alabilir. Örneğin bir sürücü aracınıza çarptı. Sigorta şirketiniz size zararınızı ödedi. Daha sonra şirket o sürücüden veya onun sigortasından bu parayı talep eder. Bu durumda da rücu prensibi işletilmiş olur. Son sigorta prensibimiz hasara katılım prensibi. Evet, aynı varlık, aynı risk için birden fazla sigorta şirketine sigorta ettirilmişse zarar meydana geldiğinde bu şirketler tazminatı birlikte ve payları oranında öderler. Örneğin bir iş yeri yangına karşı iki farklı sigorta şirketinden sigortalandıysa zarar durumunda her şirket kendi oranı kadar ödeme yapar. Buna da hasara katılım prensibi diyoruz arkadaşlar. Sigortanın temel prensipleri karşınıza çıkacaktır sınavlarda. O yüzden bu konuya özellikle dikkat. Evet, sorumuza tekrar baktığımızda aşağıdakilerden hangi sigortanın genel prensiplerinden değildir? Doğru cevabımızın D şıkkı evleviyet olduğunu görüyoruz. İkinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi özellikli yüklerden değildir? A. Bozulabilir gıda maddeleri. B. Canlı hayvanlar. C. Tehlikeli maddeler. D. Kuru yükler. Evet, tabii ki arkadaşlar sorumuzun cevabı kuru yükler olmalı. Özellikle yüklerden değildir. Taşınması esnasında özel bir prosedüre ihtiyacı yoktur. Evet, üçüncü sorumuz bir ilkyardım sorusu.
Yaşamsal organlara yeterince kan gitmemesi nedeniyle aniden ortaya çıkan ve tansiyon düşüklüğü ile seyreden akut dolaşım yetmezliğine ne ad verilir? A. Bayılma, B. Havale, C. Şok, D. Felç. Evet arkadaşlar, kalp damar sisteminin yaşamsal organlara uygun oranda kanlanma yapamaması nedeniyle şok meydana gelir arkadaşlar. Doğru cevabımız C şıkkı. Dördüncü sorumuz yine az önce detaylı olarak gördüğümüz sigorta prensipleriyle ilgili. Türk Ticaret Kanunu'na göre sigorta ettiren sözleşmenin yapılması sırasında bildiği ya da bilmesi gereken tüm önemli hususları sigortacıya bildirmekle yükümlüdür. Yukarıda verilen hüküm aşağıda verilen sigorta ilkelerinden yani prensiplerinden hangisini ifade eder? Evet, başlangıçtaki ilk sorunun cevabını dikkatli bir şekilde dinleyen adaylar için bu soru oldukça basit bir soru. Evet, ne demiştik arkadaşlar? Sözleşmenin yapılması sırasında bildiği ya da bilmesi gereken tüm önemli hususları sigortacıya bildirmekle yükümlüdür sigorta ettiren, yani dürüst davranmalıdır demiştik. Sorumuzun doğru cevabı da tabii ki mutlak iyi niyet ilkesi. Doğru cevabımız A şıkkı. Beşinci sorumuz. Sollama yapan araca geçilmekte olan araç sürücüsünün yavaşlayıp kolaylık sağlaması aşağıdakilerden hangisinin kapsamına girer? A. Bencillik, B. Diğerkamlık, C. İnatlaşmak, D. Sorumsuzluk. Evet, sollama yapan araca geçilmekte olan araç sürücüsünün yavaşlayıp kolaylık sağlaması. Yani karşısındakine öncelik vermesi. Yani başkasının iyiliğini kendisinden önce düşünmesi. Bu diğerkamlık kelimesinin tanımıdır arkadaşlar. Altıncı sorumuz. 25 metrelik mesafeyi aydınlatan farlar aşağıdakilerden hangisidir? A. Kısa farlar, B. Uzun farlar, C. Sinyal lambaları, D. Stop lambaları. Evet, 25 metreyi aydınlatan farlar sizin de bildiğinizi düşündüğüm üzere kısa farlar olmalı. Yine bir diğer SRC sorusu ise uzun farların kaç metre mesafeyi aydınlatacak şekilde ayarlı olması gerektiği ile ilgili. Evet, uzun farlar arkadaşlar 100 metre mesafeyi aydınlatacak şekilde ayarlı olmalıdır. Yedinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi güvenli sürüş tekniklerinden biri değildir? A. Diğer yaya ve sürücülere saygılı olunması. B. Takip mesafesine dikkat edilmesi. C. Hız limitlerinin aşılması. D. Emniyet kemerinin takılması.
Evet arkadaşlar, SRC sınavında bazı sorular okuduğunuzu anlamaya yöneliktir tamamen. Birazcık muhakeme yeteneğiyle soruları kolaylıkla çözebilirsiniz. Bu şekilde en az 15 soru gelir arkadaşlar. Yani soruyu doğru okuduğunuzda cevabı vereceksiniz. O yüzden sınavlarda acele etmeyin. 7. sorunun cevabı tabii ki nedir? Hız limitlerinin aşılması güvenli sürüş tekniklerinden biri değildir. 8. sorumuzda devam ediyoruz arkadaşlar. Yukarıdaki durumlardan hangilerinde dönüş ışıklarının kullanılması zorunludur? 1. Şerit değiştirmelerde. 2. Sağa sola dönüşlerde. 3. Bir aracın geçilmesi esnasında. Evet, hangi durumlarda dönüş ışıklarını kullanırız arkadaşlar? Tabii ki şerit değiştirme, sağa sola dönüşler ve bir aracın geçilmesi esnasında. Doğru cevabımız D şıkkı olmalı. 9. sorumuz. Motorlu taşıt kullanma sürelerine hangi sürücülerin uyması zorunludur? A. İş makinesi sürücülerinin, B. Cenaze aracı sürücülerinin, C. Ticari amaçla yolcu ve yük taşıyanların, D. Ambulans sürücülerinin. Evet, biz biliyoruz ki arkadaşlar çalışma ve dinlenme sürelerine ticari amaçla yolcu ve yük taşıyan sürücülerin uyması zorunludur. Doğru cevabımız C şıkkı. 10. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Karayolu Taşıma Kanunu'nun amaçlarından biri değildir? A. Taşımacılık faaliyetlerinde düzeni ve güvenliği sağlamak. B. Karayolu taşımalarını ülke ekonomisinin gerektirdiği şekilde düzenlemek. C. Taşımacılık faaliyetlerinde yararlanılan taşıt, araç, gereç, yapı, tesis ve benzeri niteliklerini belirlemek. D. Karayollarında can ve mal güvenliği yönünden trafik düzenini sağlamak. Evet, sorunun cevabına geçmeden önce tabii ki referansımız neresi arkadaşlar? 4925 sayılı Karayolu Taşıma Kanunu. Amaçlarına birlikte bakalım çünkü bu maddeyle ilgili sınavda karşınıza soru geliyor arkadaşlar. Evet, bu kanunun amacı neymiş? Karayolu taşımalarını ülke ekonomisinin gerektirdiği şekilde düzenlemek, taşımada düzeni ve güvenliği sağlamak, taşımacı, acente, taşıma işleri komisyoncuları ile nakliyat ambarı ve kargo işletmeciliği ve benzeri hizmetlerin şartlarını belirlemek. Taşıma işlerinde istihdam edilenlerin niteliklerini, haklarını ve sorumluluklarını saptamak ve son olarak karayolu taşımalarının diğer taşıma sistemleriyle birlikte birbirlerini tamamlayıcı olarak hizmet vermesini ve mevcut imkanların daha yararlı bir şekilde kullanılmasını sağlamak.
Sorumuza tekrar baktığımızda karayollarında can ve mal güvenliği yönünden trafik düzenini sağlamak Karayolu Taşıma Kanunu'nun amaçlarından biri değil arkadaşlar. Karayolları Trafik Kanunu'nun bir amacı olabilir, bu D şıkkı. Yanlış olan cevabımız D seçeneği. 11. sorumuz bir ilkyardım sorusu. Sıcak bir malzemeyi tutmaktan kaynaklanan iş kazası sonucunda yukarıdaki organlardan öncelikle hangisi etkilenir? 1. Eller, 2. Gözler, 3. Baş. Evet, gördüğünüz gibi çok kolay bir ilkyardım sorusu arkadaşlar. Sıcak bir malzemeyi neyle kavrarız biz? Tabii ki ellerimizle. Öncelikli olarak etkilenecek organ hangisidir? Ellerimiz. Doğru cevabımız A şıkkı. 12. sorumuz bir tanım sorusu. Önemli tanım sorularından biri. İş yerinde iş nedeniyle meydana gelen ve ölüme sebebiyet veren veya kişiyi ruhen ya da bedenen engelli hale getiren olaya ne ad verilir? A. İş kazası, B. Hatalı davranış, C. Yorgunluk, D. Stres. Evet, iş nedeniyle meydana gelen, ölüme sebebiyet veren, kişiyi ruhen ya da bedenen engelli hale getiren nedir arkadaşlar? Doğru cevabımız iş kazası olmalı. 13. soru önemli bir soru arkadaşlar. Görsel sınavlarda da karşınıza gelebilir. Çevredeki yolların kendisine açıldığı, bu yola çıkacak olanların ilk geçiş hakkını bu yolda ilerleyen sürücülere vermek zorunda olduğu ve işaretlerle belirlenmiş karayoluna ne denir? A. Tali yol, B. Ana yol, C. Bölünmüş yol, D. Tek yönlü karayolu. Evet, bu yola çıkanların ilk geçiş hakkını bu yolda ilerleyen sürücülere vermek zorunda olduğu karayolu ana yoldur arkadaşlar. Doğru cevabımız B şıkkı. 14. sorumuz. Kış şartlarında hangi lastikler yolda daha fazla tutunma sağlar? A. Geniş ve havası inik lastikler. B. Dar ve havası doğru şişirilmiş lastikler. C. Geniş lastikler. D. Dar ve havası çok şişirilmiş lastikler. Evet, kış şartlarında arkadaşlar bir kere dar lastiklerin kullanılması gerektiğini bileceğiz. Tabii ki havası doğru şişirilmiş dar lastikler. Doğru cevabımız B şıkkı. 15. sorumuz önemli bir tanım sorusu. Özellikle SRC 1 ve 2'ler bu soruya dikkat.
Aşağıdakilerden hangisi mekik seferin doğru tanımıdır? A. Birden fazla gidiş ve dönüş seferinde aynı kalkış yerinden aynı varış yerine önceden gruplandırılmış yolcuların taşınması. B. Belirli bir zaman ve ücret tarifesine göre tespit edilmiş bir güzergahta önceden açıklanmış yerleşme birimleri arasında yapılan taşımalar. C. Herhangi bir ilin herhangi bir noktasından veya yerleşim biriminde biten taşımalar. D. Aynı taşıtla bütün güzergah boyunca aynı yolcu grubunun taşınması ve kalkış noktasına geri getirilmesi şeklindeki kapalı kapı seferleriyle gidişi dolu dönüşü boş veya gidişi boş dönüşü dolu seferler. Evet, mekik seferin tanımı arkadaşlar A şıkkında gördüğümüz gibi birden fazla gidiş ve dönüş seferinde aynı kalkış yerinden aynı varış yerine önceden gruplandırılmış yolcuların taşınması. Örneğin havaalanı seferleri gibi. Evet, B şıkkında bu da önemlidir. Bu da tanım sorusu olarak karşınıza gelebilir. Belirli bir zaman ve ücret tarifesinden bahsediliyorsa burada düzenli bir seferden bahsediyoruz demektir. Tespit edilmiş bir güzergah ve önceden açıklanmış yerleşme birimleri arasında yapılan taşımalar. Düzenli sefer, tarifeli taşıma. Bunlar da karşınıza çıkacak olan tanımlardan bazıları. Evet, herhangi bir ilin herhangi bir noktasında ya da yerleşim biriminde başlayıp herhangi bir ilin herhangi bir noktasında veya yerleşim biriminde biten taşımalar. Bunlar da şehirler arası taşıma kavramının karşılığıdır. Yine Ağustos ayındaki sınavda çıkan tanım sorularından biridir arkadaşlar. Evet, D şıkkı da önemli. Aynı taşıtla bütün güzergah boyunca aynı yolcu grubunun taşınması ve kalkış noktasına geri getirilmesi şeklindeki kapalı kapı seferleriyle gidişi dolu dönüşü boş veya gidişi boş dönüşü dolu seferler. Buna da arızi sefer diyoruz arkadaşlar. Buradaki anahtar kelime gidişi dolu dönüşü boş veya gidişi boş dönüşü dolu sefer. Bu kelimeleri gördüğünüzde arizi seferi gönül rahatlığıyla işaretleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, 15. soruda da mekik seferin tanımı A şıkkında doğru olarak verilmiştir. 16. soru kaçakçılıkla ilgili önemli tanım sorularından biri arkadaşlar. Kaçakçılık ile iştigal etmek amacıyla iki veya daha fazla kimsenin önceden anlaşarak birleşmelerine ne denir? A. Örgüt, B. Teşekkül, C. Hücreevi, D. Mafya. Evet, kaçakçılıkla iştigal etmek yani uğraşmak, kaçakçılığı gerçekleştirmek amacıyla iki ya da daha fazla kimsenin önceden anlaşarak birleşmelerine teşekkül denir arkadaşlar. Bu önemli tanımı da unutmuyoruz. 17. sorumuz.
Aşağıda verilen seçeneklerden hangisi kanamaların ciddiyetini etkilemez? A. Kanamanın hızı. B. Kanamanın miktarı. C. Kanayan damarın cinsi. D. Kan grubu. Evet, kanamanın ciddiyetini kanamanın hızı ve miktarı etkiler arkadaşlar. Kanayan damarın cinsi de yine kanamanın ciddiyetini önemli ölçüde etkiler. Örneğin atardamar kanaması kalp atımlarıyla uyumlu, kesik kesik ve fışkırır tarzda akar ve açık renklidir. Bunlar kanamanın ciddiyetini etkileyen sebeplerden biridir. D seçeneğinde verilen kan grubu kanamanın ciddiyetini etkilemez. Doğru cevabımız D şıkkı. 18. sorumuz geçiş üstünlüğüyle ilgili. Şekildeki araçların görev hali durumunda geçiş üstünlüğü sıralaması nasıl olmalıdır? Evet, şekildeki araçlara baktığımızda ambulansı, polis aracını, itfaiyeyi ve iş makinesini görüyoruz arkadaşlar. Geçiş üstünlüğüne sahip araçlara birlikte bakalım. Bunlar yine sırayla yaralı ve acil hasta taşıyan, yani trafik güvenliğini koruma veya trafik kazasına el koyma amacıyla olay ve kaza yerine giden trafik hizmetlerine ait araçlar. Evet, altıncı olarak yolun yapım ve bakımından sorumlu kar ve buz mücadelesi araçları ile acil müdahale gerektiren çalışmalarda görevli araçlar. Gördüğünüz gibi geçiş üstünlüğüne sahip araçların sıralaması bu şekilde. Sorumuza tekrar baktığımızda öncelikli olanın ambulans olduğunu, sonrasında itfaiye aracının olduğunu, polis aracının olduğunu ve son olarak da iş makinesinin geçiş üstünlüğüne sahip olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Doğru cevabımız B şıkkı. 19. soru bir harita sorusu arkadaşlar. Ülkelerin başka ülkelerle olan sınırlarını gösteren haritalar aşağıdakilerden hangisidir? A. Fiziki haritalar, B. Meteoroloji haritaları, C. Beşeri ve ekonomik haritalar, D. Siyasi haritalar. Evet, ülkelerin başka ülkelerle olan sınırlarını gösteren haritalar siyasi haritalardır arkadaşlar. Bir de fiziki haritalar sınavda soru olarak karşınıza gelebilir. Yeryüzü şekillerini gösteren haritalara da biz fiziki haritalar diyoruz. 20. sorumuz. İki yönlü karayolunda geçiş üstünlüğüne sahip araçlara yol vermek amacıyla geçiş kurallarını ihlal etmek zorunda kalan sürücülerle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğrudur? A. 5 ceza puan alırlar. B. 10 ceza puan alırlar. C. 15 ceza puan alırlar. D. Ceza verilmez. Evet, burada geçiş üstünlüğüne sahip araçlara yol vermek amacıyla kuralları ihlal ediyorsa bir sürücü ceza verilmez arkadaşlar. Doğru cevabımız D şıkkı. Evet, yine videoyu dikkatli izleyenlerin çözebileceği bir banko soru arkadaşlar. Önemli sorulardan biridir. Bu sorunun cevabını yorumlara bekliyorum. Karayolu yolcu taşımacılığı zorunlu koltuk ferdi kaza sigortası genel şartlarına göre sigortacı ödediği tedavi giderleri tazminatı tutarınca hukuken sigortalının yerine geçer. Bu sigortacılığın hangi prensibi gereğidir? A. Tazminat prensibi, B. Halefiyet prensibi, C. Sigortalanabilir menfaat ilkesi, D. Oran ilkesi. Bu banko sorunun cevabını doğru veren arkadaşlara SRC sınavında çıkmış 20 mevzuat sorusunu göndereceğim arkadaşlar. O yüzden cevaplarınızı bekliyorum. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Sizlerden ricam diğer adaylara ulaşabilmem için videoyu beğenmeniz ve abone olmanız arkadaşlar. Herkese sınavlarında başarılar diliyorum. Şimdilik hoşça kalın.